Şikayet. Evet, şikayetimiz var. Bu hafta istediğimiz restoranda istediğimiz yemeği yiyemedik. Evet, şikayetimiz var. Bu ay kiramıza gelen zamlardan dolayı tasarruflu olmak zorunda kaldık. Evet, şikayetimiz var. Doğalgaz faturamız çok fazla gelmiş. Sahi, neydi bizim şikayetimiz?
İnsan Hak ve Hizmet Derneği olarak şu an İdlib'deyiz. İdlib'in civarındaki köylerdeyiz. Soğuk ayında ayakkabısız gezen çocuklara bot ve çizme dağıtmak için buradayız. beş bin adet çizme getirmiştik. Şu an dağıtım işlemleri hala devam ediyor. Buranın ki e, hayat şartları böyle zorluklar içerisinde. Her kar yağmur yağınca böyle her yer çamur, batak oluyor. Bu katkıda bulunduğunuz dolayı hepinize teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İnşallah bunların hepsiye çizmelerinden giydireceğiz.
Çok şikayet ettik. Artık infak etme zamanı.